Evet arkadaşlar, yeni bir araba aldım ve bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kez yeni bir araba ama bu, bu araba elektrikli bir araba. Arkadaşlar bu benim ilk elektrikli aracım. Aslında çok arada derede kaldım. Acaba benzinli bir araç mı alsam, elektrikli bir araç mı alsam diye çok arada kaldım. Ama gönlüm hep böyle bana elektrikli araba al, elektrikli araba al, elektrikli araba al diyordu. Ve sonunda merakımı gidermek amacıyla B M W i X üç modelini aldım. Aslında, e, bu aracı velilerimde çok fazla görüyordum. E, Ba-, Bağdat Caddesi'nde benim eski velilerim var. Onları da görüyordum ve gördüğümde de çok heves ediyordum. Onun bordosu vardı. Bordo rengi. E, ama bordo rengini değil de bunu aldım. E, çünkü bu renk de çok hoşuma gidiyor. Aslında siyah gibi görünüyor, a, ama lacivert. İşte güneş geldiğinde lacivert oluyor. İşte güneş dışında da siyah gibi görünüyor. E, bir, belli bir ağırlığı var. Özellikle, özellikle, özellikle şu ön kısma gel. Bak ön kısma. Şu panjur kısmı var ya, şu böbreklerin olduğu kısımlar bana inanılmaz tatlı geliyor. Arabayı çok kaslı gösteriyor. Çok güçlü, çok böyle agresif gösteriyor. O yüzden benim arabanın en sevdiğim kısmı şu ön kısım beni benden alıyor. Sanki böyle, e, elektrikli arabaların böyle çok enteresan arabaları oluyor ya, garip. Uzay mekiği gibi. Ne onun gibi ne de dümdüz araç gibi. X üçü almışlar, elektrikli yapmışlar. O yüzden öyle fantastik bir şey denememişler. Zaten modeli güzel, e, tipi güzel, aynı güzelliği elektrik ekleyerek devam etmişler. Şöyle arabanın etrafını bir dolaşalım ama öncesinde, öncesinde tabii ki sosyal kalemizi görüyorsunuz değil mi? Olmazsa olmaz. Her arabamızda mutlaka ama mutlaka sosyal kalemiz oluyor. Bu da benim eğitim kanalım. Şimdi <laughs> arabanın etrafını dolaştığımızda zaten farklı olarak X üç modelinden, benzinden farklı olarak böyle i logolarını, mavi logolar görüyoruz. Zaten, e, arabanın her tarafında ama her tarafında kameralar var. üç yüz altmış, e, kamera özelliği var. O yüzden güvenli bir araba. Şimdi arka kısmına geldiğimizde arka kısmı biraz daha klasik, biraz daha sade. Bildiğimiz B M W'den alışık olduğumuz, X modellerinden alış-, alışık olduğumuz bir arka hacmini görüyoruz. Şimdi bagajına bakalım. Bagajı bana yeterli geldi. Otomatik bagajı var zaten. Ayakla açma kapama özelliği de var. Kendini de kilitleyebiliyorsun. Kocaman bir bagajı var. Aslında biz şöyle istedik. Biraz bagajı büyük bir araba alalım ki, e, işte böyle gezmeye giderken, işte kampa giderken, doğaya giderken, e, bagajını kullanabilelim. Hatta çekicimiz falan bile var yani. <laughs> Elektrik kablomuz, her şey şimdilik hazır. Bu koltuklarda yatıyor bu arada.
E, koltukları yatırdığımızda içerisinde kalabildik. Hani deprem gününde eve girmeye korkuyorduk. Ne yapalım ne yapalım dedik. Koltukları yatırdık. Çift kişilik şişme yatağı koyduğumuzda e, gayet e, konaklama yeri olarak kullandık. Yani mesela bir gün konaklamak isteyenler arabada bile kalabilir. Hatta bir adam görüyorum. Tesla'sına biniyor böyle bütün Türkiye'yi gezip sadece arabasında kalarak bütün Türkiye'yi gezmişti. O da bize güzel bir örnek oluyor. Şu bagaj hacmine bakar mısınız? Daha doğrusu ayak mesafesi, bagaj hacmi diyorum. Kocaman bir alanı var. Arka tarafta da zaten ayrı bir klima e, paneli var. üç bölmeli klima alanı. Yani öndekinden tamamen bağımsız, zaten arka tarafın klimasını da kullanabiliyoruz. Evet, şuradan ön kısmı da bakalım. B M W'den alıştığımız klasik iç mekanın birebir aynısı. Sadece böyle mavi logolar, mavi dokunuşlar eklemişler ama onun dışında bildiğimiz, alıştığımız B M W. Arkadaşlar bu arada e, normalde ben arabalarımı aldığım hafta video çekiyorduk ama bu sefer böyle birkaç aksaklık oldu. bir iki ay kullanma imkanı buldum. Dolayısıyla e, hem heyecanımı paylaşmış olacağım sizlerle hem de iki aylık deneyimde neler yaşadım, pişman mıyım, elektrikli aracı almayı tavsiye ediyor muyum? Bunları da zaten detaylı bir şekilde birazdan konuşacağız. Arabanın her tarafında zaten sensörler var, algılamalar var, kameralar var. Zaten donanım olarak beni hiç üzmedi. İşte şerit takipten tut da hız sınırlayıcısından, sabitleyicisinden tutun da otomatik parkına kadar zaten hepsini buna koymuşlar. Yarı otonom sürüş de var bu arada. Çok hoşuma gidiyor. Bazen böyle direksiyonu falan bırakıyorum. Tamamen hızı, gazı kendisine bırakıyorum. Sürüyor ama belli bir süre sonra otomatikman direksiyonu tutmamızı bizden istiyor haliyle. Zaten Türkiye trafiğinde tam otonom bir sürüşü de gözümde hayal edemiyorum. Onun dışında beni özellik olarak ya şu da olsaydı diyebileceğim bir şey olmadı açıkçası bu arabada. Head-up display falan hepsi var. Kocaman bir ekranı var. Hayalet ekranı var. Dolayısıyla bunlar beni üzmedi açıkçası. Sadece direksiyonunu beğenmiyorum ya. Ya bu bana bir kaba geliyor. Hani bu M direksiyonlarda oluyor ya, daha böyle sportif bir duruş. Bu biraz daha e, bana kaba geldi açıkçası. Direksiyonunu sevmedim ama onun dışında e, iç kısmı dış görünüş itibariyle e, beni benden aldı. Koltuklarda zaten baldır desteklerine kadar hepsi var. Arabaya yaklaştığınız an zaten otomatikman kapıları açıyor, kapıları kilitliyor. Harman Kardon. Bak ses sistemine bak. Efsane ses sistemi var. İnanılmaz güzel ses veriyor. Hafızalı koltukları falan var. X logoları var içerisine baktığımızda. İşte elektrikli e, koltuk ayarları hepsi zaten bu arabada donanım olarak kendisi geliyor.
E, güvenlik önlemlerinin üst safhada olduğunu zaten söyledim. E, bir kere önüme bir yaya çıkmıştı. Otomatikman ne yaptı? Kendi fren yaptı. Araba önüme çıktığında otomatikman kendi bu güvenlik önlemlerini alaraktan benim yerime yapıyor. Bazen böyle telefona dalıyoruz, bazen dalıp gidebiliyoruz. Onları bizim yerimize yapıyor. Ama en sevmediğim, e, şu direksiyonu kendi çeviriyor ya. İnanılmaz. Şeritten birazcık çıktığın zaman sert uyarması benim hiç hoşuma gitmedi. Bakın başka arabalarda da bu özelliği denedim. Ha, hafiften hafiften şeride sokuyor. Hafiften hafiften böyle uyarılar yapıyor. Ama bununki öyle değil. Yani hafiften şeritten taştığın zaman ne yapıyorsun lan deyip böyle direkt seni yolun içerisine alıyor ve yüreğimizi ağzımıza getiriyor. Açıkçası bu özelliği beni korkutuyor. Öncelikle kapı hissiyatını denemek istiyorum ben. Kale kapısı gibi ya. O kadar sert ki, o kadar ağır ki. Tok bir his veriyor. Zaten kapının birçok yeri yumuşacık. Özel hissettiriyor. B M W dokunuşlarını zaten görüyoruz. Yumuşak dokunuşlar var. O halde gelin arabanın iç kısmında biraz neler var şu an bakalım. E, burada bir bölmemiz var. Bakın burada iki tane bardaklık yeri var zaten klasik. E, burada da e, kablosuz şarj kısmı var. Bu da benim işimi çok kolaylaştırıyor. Direkt telefonumu koyuyorum. Bir de benim telefonum büyük yani Pro Max. Ama gayet rahat bir şekilde şarjını edebiliyor. E, burada Sport, Comfort ve Eco Pro şeklinde üç tane sürüş modu var. Bunlar zaten B M W'den alışık olduğumuz joysticklerimiz, vitesimiz. E, farklı olarak burada şey görüyoruz. Mavi yapmışlar elektrikli araç olduğu için. Normalde burada şey oluyordu. Start stop düğmesi oluyordu ama elektrikli araçlarda start stop düğmesi olmuyor. Ama şu hayalet ekran bence inanılmaz güzel, inanılmaz keyifli. E, ufak tefek dokunuşları yapabiliyoruz zaten. Apple CarPlay'lerimizi buraya bağladığımızda e, zaten yolculuk inanılmaz keyifli oluyor. Akşam zaten buralardaki ambiyans ışıkları da yanıyor ve keyifli bir sürüş başlıyor. O zaman hadi gelin bir test sürüşü yapalım. Elektrikli araba alınır mı? İki ay içerisinde elektrikli arabayla ne gibi deneyimler yaşadım beraber bir inceleyelim. Elektrikli arabanın en sevdiğim yönlerinden birisi sessiz çalışması ya. Bazen şaşırıyorum ya, acaba arabayı çalıştırdım mı çalıştırmadım mı? Şu an e, hazır durumda mı? Onu çok anlayamıyorum açıkçası. Sessiz gitmesi çok güzel ama yapay bir ses yapmışlar. E, Alman bir adama yaptırmışlar sanırım. Sesi müthiş yani. Yolda böyle yavaş giderken sokak aralarında herkes böyle kenarı kenara çekiliyor. Çünkü sanki uzay mekiği yaklaşıyormuş gibisi. Herkes kenarı çekilmeye başlıyor. Ee, hızı anında alıyor. Elektrikli araba sürmenin inanılmaz keyifli yanları var.
X bir'de sürdüm, X iki'de sürdüm, X üç'te, e, benzinli olanlarından da sürdüm. E, ama elektrikli olan inanılmaz güçlü. E, dezavantajı yok mu? Var. Şöyle bir dezavantaj yaşıyorum. Gaza bastığım zaman, e, istemsizce çok basıyorum ve dolayısıyla ön cama yapıştırıyor seni ve midem bulanıyor. Bakın normalde ben araba kullanırken hiç midem bulanmazdı. Hayatımda ilk defa şoför koltuğunda midem bulanıyor. Bunu da elektrikli arabanın hızlı ivmelenmesine veriyorum. Benzinli arabalar da, e, güçlü ama elektrikli arabalar gibi bir anda güçlenmiyor açıkçası. Bu kadar büyük bir hız vermiyor. Normalde iki nokta iki ton ağırlığında bu araba. İlk başta dedim ki lan iki buçuk ton ağırlığında olan bir araba ağır mı olur acaba? Trafikte zorlanır mı gibisine düşünmüştüm. Ama bu zorluğu gerçekten hiç yaşatmıyor. Ee, o yüzden elektrikli kısmına, e, özellikle özellikle değinmek istiyorum. Ben açıkçası çok beğendim. Ne gibi avantaj yaşıyorum? Elektrik ba-, bana bedava diyebiliriz yani. Çünkü bu aracı alır almaz, e, kapalı otoparkıma elektrik istasyonu kurdurdum. Bu bana ekonomik açıdan büyük bir katkı sağladı. Çok ucuza dolduruyorum ya. iki yüz T L falan ha. iki yüz T L, iki yüz elli T L'ye depoyu tamamen doldurabiliyorum. E, arabayı tamamen şarj edebiliyorum. Ve bu beni ortalama dört yüz kilometre kadar götürüyor. Normalde fabrika verileri dört yüz altmış civarı gösteriyor. Ama ben hiç dört yüz altmışı görmedim açıkçası. E, trafiğin durumuna göre, yolun eğimine göre, e, kilometre değişiyor ama ortalama üç yüz elli kilometre bandında ilerliyorum. Şehirler arası yolda tabii ki bu rakamlar değişebiliyor. Ama ben ağırlıklı olarak şehir içinde kullanıyorum aracımı. Dolayısıyla, e, ortalama iki haftada bir, on günde bir şarj ediyorum. E, şehir içerisinde de bu menzilleri bitirebilmek çok kolay değil. Haftalık bile şarj etsem benim işim acayip kolaylaşıyor. Benzin istasyonlarında sıra oluyor. Her yerde, e, elektrik istasyonu olmayabiliyor. Bunlar dezavantajları. Ama eğer evinize elektrik istasyonu kurabiliyorsanız, şarj istasyonu kurabiliyorsanız elektrikli araç sizin için çok mantıklı. Ya da evinizin yakınında böyle şarj etmek için, e, alternatifleriniz varsa, e, elektrikli araba alabilirsiniz. Ama, e, ya işte şarj imkanlarımız yok, evimize kurulmasına müsaade edilecek bir ortam yok gibi bir durumlar yaşıyorsanız, e, tabii ki elektrikli araca geçmenizi çok da tavsiye etmem. Bakın hemen, hemen şu an direksiyonumu uyarı veriyor. Buyurun. Tabii ki yayalara da yolumuzu veriyoruz. Bir sonrakine vermedim ama. <laughs> Bu kadar da. Güneş gelmeye başladı. Kocaman bir cam tavanımız var zaten. Hemen perdemizi de kapatalım. Böylelikle yolumuzu daha rahat görelim.
Bu arada muhtemelen yorumlarda şey gelecek. İşte abi tavsiye ediyor musun? Elektrikli araç alalım, almayalım gibi e, mutlaka sorular gelecek. Şöyle söyleyeyim. Ben bu arabayı alalı iki ay oldu ve bu iki ay içerisinde ikinci elektrikli arabamızı da aldık. E, diğerini de eşime aldım. E, o da Opel Corsa E. Yakında onun da videosu gelir diye düşünüyorum. Yani memnun kalmasam zaten ikinci elektrikli arabayı almazdım. Benim akaryakıt istasyonlarıyla artık bütün işim bitti. Geçen e, benzine bir zam geliyordu. Motoruna ikisine birlikte büyük bir zam geliyordu. Benzin istasyonunun yakınından geçiyordum. Herkes sıra olmuştu haliyle uygun fiyata alabilmek için. Eskiden o sıraya ben de giriyordum. Ama şu an e, bunun mutluluğunu yaşıyorum. Artık sadece otoparkıma iniyorum. Arabamı şarj ediyorum ve gidebildiği kadar gidiyorum. Şu orta kısımda da haritanın aktarılı olması güzel. Bazen böyle dikkatim dağılmamasın diye oradaki haritayı da kullanabiliyorum. O da hoşuma gidiyor. Benim için büyük bir avantaj. Genelde Eco modda kullanıyorum. Çok böyle ya hızlanayım, işte bir dip gaz yapayım dediğim zamanlar sportu alıyorum. Hatta yolun müsait olduğu bir yerde sıfır yüz deneyelim mi? Dip gaz yapalım mı? Ama şunu söyleyeyim, ne zaman dip gaz yapsam direkt midem bulanıyor.
Hmm.
Hemen anında çok etkileniyorum. Belki bu bende vertigo olduğu için böyledir. Başka insanlarda başına geliyor mu bilmiyorum ama benim başıma sık sık böyle durumlar geliyor.
Peki Fatih, bu arabayı daha ne kadar kullanmayı düşünüyorsun? Yani yenisi e, planında var mı? Ne kadar daha kullanırsın?
Ya şu şöyle yaklaşık üç yıldır sanırım e, altı ayda bir değiştirdim. Merak ediyorum. Diğer arabaları da deneyimlemek istediğim için sürekli sık sık değiştiriyorum. Genelde yılda iki araba değiştiriyorum. E, ama bu arabayı değiştireceğim mi? Evet, bu arabayı da değiştireceğim. Ama bir yıl hedef koydum kendime. Bir yıl kullandıktan sonra değiştireceğim. Kafamda ne var? Yine B M W'nin i X'i var. O modeli acayip hoşuma gidiyor. Çok daha böyle kaslı, güçlü görünen bir araba. Çok daha donanımlı bir araba. Onu beğeniyorum. O olabilir. Ee, bazen de Tesla kafamı karıştırıyor ama ya çok seveni de var, sevmeyeni de var, bilmiyorum. Açıkçası Tesla'nın yeni çıkarttığı model de çok güzel görünüyor. İçi falan çok güzel. Kocaman ekranının var olması. Bilmiyorum ama bir yıl kendime hedef verdim. O bir yılı tamamladıktan sonra farklı bir araca geçmeyi planlıyorum.
Yani yine yukarı doğru bir şeyler düşünüyorsun. Hep biraz daha geliştireceksin arabayı.
Yani genelde, genelde öyle oluyor. Normalde ben arkadaşlar Mer- Mercedesçiyim. Ee, normalde ilk arabalarımın hepsi Mercedes'ti. Ee, ama elektrikli arabada da şeyin arasında çok kalmıştım ilk aldığımda. Ee, E Q C, E Q S. Onlarla bunun arasında çok kalmıştım.
Ee, en sonunda bunu seçtim ya. Mercedes'lerde biraz daha fiyat farkı vardı açıkçası. Onu ödeyeyim ödemeyeyim. Yani iki arada kaldım. Bu daha böyle sportif geldi. Bu daha böyle bir güçlü geldi bana. Bu seferlik bunu denedik.
Şimdi de vazgeçemiyorum.
Aynen öyle. Ama e, E Q S'ler de çok hoşuma gidiyor. Hala kafamı kurcalıyor. Menzili falan da güzel onların. Bunun menzili evet söylemiştik dört yüz altmış ama dört yüz altmışı gören herhalde sadece fabrikadaki adamdır herhalde.
Onu yazan kişi. <laughs> Rüyasında.
Hayır. Hani şartlar, yol koşulları falan. O, arkadaş Marmaray, Marmaray diyorum. Kuzey Marmara otoyolu dümdüz kaymak gibi beş şeritli yol. Orada bile onu görmüyorsun. Yani trafikte de görmüyorsun. Ya hiçbir şartta koşulda o, o rakamları zaten göremiyorsun. O yüzden üç yüz elli, dört yüzü, üç yüz sekseni kabul edeceksin. Ona göre süreceksin. Bana yetiyor.
Bu önemli bir bilgi aslında. Hani kataloğa bakıp da araba seçsem ben muhtemelen yanılırdım. İnanırdım yani onlara.
Evet. Eksik olarak şu an Türkiye'deki altyapıya baktığım zaman elektrik istasyonları e, hala yeteri kadar yaygınlaşmadı. Bence zorunlu olması gerekiyor. Yani benzin akaryakıt istasyonlarına keyfi olarak değil de abi takacaksın, yaptıracaksın. En azından iki araç şarj edebilecek bir istasyon kurduracaksın diye bir zorunluluk gelmesi gerektiğine inanıyorum. Ee, böyle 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 bu problem çözülecek. Şehirler arası yol yaptım mı? Yaptım. Denizli'ye gittim geldim. Ee, aslında çok korktum. Acaba şarj edebilecek miyim? Acaba işte yolda kalır mıyım diye. Adım başı oksijen koymuşlar. Yani otobanlarda zaten problem yaşama imkanınız yok. E, oksijenlere bir giriyoruz ya yirmi otuz tane şarj istasyonu birden koymuşlar. Her markanın var, istediğini seç.
Bir de sanki şey diyordun, uygulamadan bildirim geliyor, yenileri açılıyor diye.
Evet, e, uygulamaları yüklediğim için onlar bana bildirim gönderiyor. İşte diyor Adana'da beş tane istasyon açtık, işte Malatya istasyonumuz hayırlı olsun falan gibi mesajlar geliyor. Aslında bildirimleri kapatsam kapatırım ama bu bildirimler beni böyle rahatlatıyor. Oh be, birkaç tane daha açıldı. Oh be, biraz daha iyiye gidiyoruz gibi şey yapıyor. Edirne'ye gittim geldim. Edirne'ye giderken daha az elektrik istasyonları vardı. Şöyle bir dezavantaj yaşadım. Bazen böyle ayarlıyorum kendimi, diyorum ki ya yüz kilometreye gelince şarj edeyim diyorum. Zaten şurada bir tane istasyon var, oraya girerim diyorum. Bir giriyorum, istasyon bozuk.
Hmm.
Dolayısıyla bu tarz problemleri de yaşayabilirsiniz. Ya önceden kontrol ettirin program üzerinden çalışıp çalışmadığını ya da yanılma payı bırakın. İşte diyelim ki orası bozuk olmasına rağmen menziliniz olmalı. Bir sonraki istasyona gidebilecek kadar bırakmanız gerekiyor. Ben hep tedarikliyim. Öyle işimi şansa bırakmıyorum. Dolayısıyla öyle yirmi kilometre kaldı, otuz kilometre menzilim kaldıktan sonra şarj etme gibi durumlarım asla olmaz. Ben yüzün altını görmem.
Denizli'den otobana gidene kadar ama Ne yaşadığımızı hatırlıyorsun.
Aynen. Aynen öyle. Ya
Her yerde yoktu Denizli'de.
yani her yerde, ya şehir içerisinde A V M'lerde orada burada çok fazla oluyor ama şimdi biz şehirler arası yolda giderken otobandan çıkıp da girelim şehir merkezine, oradan A V M'nin alt katına gidelim şarj edelim gibi derdimiz olmuyordu açıkçası. Öyle olsun da istemiyordum. Yani en azından yol üzerinde yolumu bozmadan, e, şehirler arası yoldan çıkmadan şarj etmek istiyordum. Bu şekilde de öyle ya da böyle Bursa'ya da gittim geldim. E, üç dört tane şehirler arası yolculuk yaptım. E, ilklerinde korkuyordum ama şu an kendime de inanıyorum. Nerede şarj edebileceğimi de biliyorum. Yolda kalmayacağıma da eminim. O yüzden tavsiye eder miyim? Ederim arkadaşlar.
Peki şarj istasyonları kullanıcı dostu mu?
Ya şöyle, şarj istasyonları kötü yanı şu. Ya diyelim ki Zest'ten şarj edeceksin. Zest'in programını indiriyorsun. Ona üye oluyorsun. Ona kartını giriyorsun. Tamam. E sonra, e, e-şarjdan şarj etmek için orayı da indiriyorsun. E, Trugo için Trugo'yu da indiriyorsun. Üye oluyorsun. Bilgileri giriyorsun. Her şeyi ona göre yapıyorsun. Yani açıkçası bir program olmalı. Hepsini şarj etmeli diye düşünüyorum. Öbür türlü zor oluyor.
Peki uygulaması var, gerisi?
Ya uygulaması olduktan sonra gerisi kolay. E, genelde kare kod okutuyorsun. E, oradaki adımları ilerliyorsun. Çok basit bir şekilde şarjı başlatıyor. O anlamda bir sıkıntı yaşayacaklarını sanmıyorum.
Yani yaşlılar falan kullanabilir mi?
Yani kullanabilir. Ya bu artık hiç böyle telefonun düğmesine basmayan, programdan hiç anlamayan biri de zaten kolay kolay elektrikli araç almaz diye düşünüyorum. Ne yapar? O zaten normal benzinli dizel araçlarını alır, yoluna devam eder. Zaten bazı bir kitle var. İşte, e, eskiden de vardı. İşte otomatik araba alınmaz, otomatik araba kullanılmaz, otomatik araba araba mı diyen bir kitle vardı hatırlıyorsan.
Araba mı o? Evet.
Dolayısıyla bunlar inanılmaz karşıydı. Hep böyle manuel araba kullanacaksın derdi. Neredeler şimdi? Hepsi bir bir gitti. Şu an manuel araba üreten kalmadı ya.
Otomatik arabada sıraya yazıldılar onlar Fatih.
Aynen öyle. Şu an herkes otomatik araba kullanılıyor. Şimdi şöyle bir furya çıktı. Elektrikli araç mı olur? Anladın mı? Yani böyle bir diyen bir kitle var.
Yine yol verdim bu arada, dikkatimi çekti.
Aynen. Yakında, yakında aynı kişiler elektrikli araba alınmak için yine kuyruğa girecekler. Menzilin artması gerekiyor. Evet, buna inanıyorum. Bu böyle olmalı zaten. Ya bir araç, benim kafamda şöyle bir kriter var. Ben İstanbul'da oturuyorum. Ben İstanbul'dan aracıma bindiğimde deposu fullken beni Ankara'ya bırakıyorsa o iyidir. Onun menzili iyidir diye bir kriter koymuştum kafamda. Ama şu an düşünüyorum, bunun da artması lazım. Evet, yavaş yavaş muhabbetin, sohbetin ve videonun da sonuna doğru ilerleyelim. Ve biz de artık evimize geçelim. Yakında yeni bir araba geliyor. Yeni araba videomuz da geliyor. Eşime aldığım video gelecek. Opel Corsa E. Onu da tanıtımını yapacağız. O halde yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.